Ee, Nihat Eser isimli izleyicimiz diyor ki, bilim adamı ünvanıyla her gün televizyonlara çıkıp Avrupa Birliği ve A B D pro propagandası yapan insanlar neden Sinanoğlu Hoca'nın karşısına çıkmıyorlar?
<laughs> Öyle mi diyorlar?
Öyle diyor Nihat Eser isimli izleyicimiz.
Evet. Vallahi şimdi yani <clears throat> bir takım böyle belli kilit noktalar sömürgelerde hepsinde böyle olmuştur. Mesela Oxford, değil mi? Cambridge'de, Oxford'da galiba meşhur bir İngiliz tarihçinin son yıllarda çıkmış kocaman bir kitap var. Ben de var, okudum. Ha, bin beş yüzlerden beri İspanyollarınkinden başlayarak bütün Avrupa Batılıların sömürgelerinde olanları anlatıyor. Her birini tek tek ayrıntılı olarak anlatıyor. Gayet ayrıntılı. Ama kitabın en sonunda tarihçilerin genellikle yapmadığı bir şey yapıyor. Bütün sömürgelerde yapılmış olanların ortak noktalarını çıkarıyor. bir, iki, üç, dört, beş, on beş falan. Şimdi her birinde ne yapmışlar? Bunu gösteriyor. Şimdi bu listeye baktığın zaman tabii Türkiye'den resmi olarak öyle bir şey değiliz elhamdülillah. Ama buna baktığın zaman o on beş maddeye falan baktığın zaman bunların hepsinin Türkiye'de aynen olduğunu görüyorsun. Ve üstelik daha da fazlasının da olduğunu, listede olmayan şeylerin bile olduğunu görüyorsun. Yani şimdi Türkiye sömürge mi değil mi filan zaten tartışmasına filan gerek bile yok. İşte listeye bak, kendin sonuca var, bana ne? Yani beni herkes kendi düşünsün. Şimdi buradan şunu diyoruz. Şimdi o maddelerden bir tanesi nedir biliyor musunuz? Bütün bu sömürgelerde yani ne bileyim işte İspanyolların o Güney Amerika'da yaptıkları, ondan sonra Fransızların Cezayir'de, Tunus'ta yaptıkları, İngilizlerin Uganda'da, işte bazı Afrika ülkelerinde, Hindistan'da yaptıkları, birinin Filipinler'de yaptıkları falan hepsine bak. Bütün bunlarda ortak noktalardan bir tanesi şudur. Ve kendileri o ülkelerden bazen aydınlar çıkmıştır. Mesela Cezayir'de iki gazeteci bin yedi yüz şeyde bin dokuz yüz yetmiş üçte falan kitap yazıyorlar. Onlar da aynı şey diyor. Diyor ki sömürge olduğumuz zaman diyor ne kadar memlekette işe yaramaz, yani mesleğinde filan hiç beş para etmez. Ama başlıca özelliği ülkesine hain, vatan haini, başkalarıyla işbirliği yapan düşmanla yani sömürgeciyle varsa onları tepelere koydular. Gerçek vatansever ve aynı zamanda mesleğinde de çok başarılı, çok değerli filan insanları da süründürdüler diyor. Hepsinde olan şeylerden bir madde bu.
Şimdi Türkiye'deki duruma baktığınız zaman da tamamıyla benzer.
Benziyor mu?
Şu elli senedir
Benzemiyor, aynısı diyeceksiniz.
aynısının daha kötüsü.
Üst üstüne koyduğunuz mu çakışıyor yani.
Daha kötüsü. <laughs> Onun için yani şimdi bu şekilde, şimdi tabii bunun bir de daha güzel yöntemleri var. Yani nasıl koyuyor kilit noktalara böyle böyle insanları ve hakikilerini eziyor. Nasıl yapıyor bunu? Yöntemlerden biri gizli, gizli cemiyetlerdir. Bilinen şey, tonla kitap vardır dış ülkelerin hepsinde bu konuda. Yani ben yeni bir şey icat etmiyorum. Herkes okuyabilir başka ülkelerden. Yani şimdi bu gizli cemiyetlerle sessiz sedasız gizli gizli birileri böyle bir yerlere kakışlanır. Ama kendi milleti için uğraşan ve değerli olan, gerçekten bilim adamı olan insanlar için de gene bu gizli şebeke tarafından bunların önüne setler çekilir. Bunlar aforoz edilir. Hiçbir yere yanaştırılmaz. Hiçbir e, ne bileyim ne, ne bir evren kentte bir iş yapabilir, araştırma yapabilir. Ne herhangi bir makama gelebilir siyasette veya hatta özelde. E, dolayısıyla yani e, birçok şeyleri buna baktığın zaman Türkiye'de olanları elli senedir anlarsın zaten. Daha ne diyeyim?
Ee, yine aynı izleyicimiz diyor ki eskiden insanlarımızı Ermeni çetelerine karşı verdiği mücadeleden dolayı yargılamıştık. Şimdi de P K K ile mücadele eden komutanlarımızı mı yargılayacağız diyor. Devamı var. Bu dinler arası diyalogçuların Batı ile sıkı fıkı olmaları ne manaya geliyor? Aynı anlamda İlker Tatlıdil isimli izleyicimiz de soruyor. Küresel, küresel kraliyetçilerin dinler arası diyalog çalışmalarıyla bağlantıları hakkında bilgi verir mi hocamız diyor.
Şimdi yani orası aslında çok önemli, çok derin bir konu.
Hangisi? Birinci soru mu?
Hayır, mesela dinler arası diyalog falan hikayesi.
Ee, evet.
Şimdi mesela Türkiye'de bazı şeyleri okuyanlar veya haberlerde falan basın yayında yıl, epey yıldır bu dinler arası diyalog falan meselelerini duymuşlardır, görmüşlerdir, değil mi?
Evet.
Ha, fakat başka bir ülkeye gidiyorsun, bir bakıyorsun orada bambaşka kuruluşlar, baş baş, bambaşka dinden görünen bambaşka kuruluşlar aynı kelimelerle aynı şeyleri diyorlar. Yani burada hani buraya has bir şey var zannediliyorsa aynısı orada oluyor. Mesela yani Asya'sında da bunu görüyorsun, Japonya'sında bile görüyorsun. Amerika'nın kendinde görüyorsun. Bazı Avrupa ülkelerinde görüyorsun. Orada Hindistan'da görüyorsun.
Yani bunu Hristiyan da Müslüman da mı yapıyor anlamında söylüyorsunuz?
Efendim şöyle bir olay var. Şimdi insanları, kitleleri gütmenin, sessiz sedasız, harpsiz zarfsız gütmenin en güzel yöntemi, tabi biliyorsunuz, beyinlerini, yani kafalarını, gönüllerini götürmektir, değil mi?
Diyalog.
Bunu götürmenin yöntemlerinden bir tanesi eğitim yoluyladır.
Evet.
Yani eğitimini virüs gibi girip <laughs> hani biyolojik olay gibidir, aynısıdır. Virüs girer hücreye, o hücrenin kendi mekanizmasını, yapısını, kaynaklarını virüs kendi gayeleri için kullanır ve hücrenin içinde hücrenin kendine ihtiyacı olan kısımlar yapılacağına yeniden sadece bol bol yeni virüs yapılır. Sonunda bunlar dolar ve hücre patlar ve ölür.
Çok bilimsel açıklıyorsunuz.
Ve o çıkan çıkan efendim hayır yani şimdi bu eğitimde yapılanlar bize bu virüs gibidir.
Dinler arası diyalog içimize virüsün girmesi anlamında. Onu mu soruyorsunuz?
Bir. Bu misyonerler, bir ülkedeki misyonerler nerede olursa olsun.
Dinler arası diyaloğu soruyorlar.
Ondan sonra senin eğitimine, kültür müesseselerine, böyle şeylere, yani beyin ve gönülle ilgili şeylere, hatta din müesseselerine sızan ve, ve, ve bazen de resmen oraya danışman olarak başka bir ülkeden gelenler falan, bunlar aynen toplumsal e, biyolojideki o virüs olayının toplumsal şeklidir. Zaten toplumdaki olayların birçoğu biyolojideki olayların çoğuna matematiksel olarak da aynen benzer.
Yani toplum içindeki virüsler mi diyorsunuz?
Evet, evet. Yani bu virüsler, o, o virüsler memleketin kaynaklarını, insanlarını kendi gayeleri için kullanmaya ve çoğaltmaya başlarlar. Ve ondan sonra da işte başkalarına çalışan insanlardan oluşan bir ülke haline gelir. Kendisi için çalışacağına, o ülke için çalışacağına. Şimdi bunun eğitim bir, kültür müesseseleri iki, danışmanlar meselesi devlette falan iki, üç. En önemlilerinden bir tanesi de ve herhalde bu bin sene evvel de kullanıldı Haçlı Seferleri, ilk Haçlı Seferleri sırasında ve şimdi de son derece kuvvetle kullanılıyor dünyanın her yerinde. O ülkede sahte mezhepler yaratıp o mezhepleriyle dindar olan kesimi, insanları ve böyle bir ihtiyacı olan, zaten insanların çoğunun böyle şeylere ihtiyacı var. Boşluk bırakırsan efendim bir takım hurafelere inanıyor ya işte ruh çağırmalara inanıyor e falan. Yani insanlarda böyle bir ihtiyaç var. Boş kalırsa bir şey dolduruyor.
Onu sahte mezheplerle dolduruyor.
Sahte mezheplerle doldurup ve bu sahte mezheplerle saptırarak büyük kitleler haline getirip bunları o ülkeye istediğini yaptırma olayı şu anda Türkiye'de, dünyada son derece kuvvetle yürümektedir.
Bunları yaratıyor. Ne yapıyor sonra?
Ve dünyada şu anda gördüğümüz vahim olayların çoğunun dibinde bu vardır. Bu kadar söyleyelim onu. Ve tabii dolayısıyla Türkiye'de de bu vardır.